It's four A M in Miami. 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 It's four A M.
Oy. Kankam şöyle çok güzel yedin ya. Kanlısıyım. Sana buradan selam olsun.
Aleykümselam baba.
Evet kıymetli dostlar, hoş geldiniz. Yepyeni bir Wolfteam videosuyla sizlerle birlikteyim efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Haliniz, keyfiniz nasıl arkadaşlar? Öncelikle şöyle bir konuşma yapacağım. Ee, şöyle odadaki kardeşlerimize göstereyim. Açay kardeşimiz var benim yanımda, takımımda. Selam olsun bol bol. Oğlum bak dur, durun da konuşayım lan. Oğlum dur da konuşayım, dur dur. Lan Efe, lan Efe, hain Efe. Dur da konuşayım kanka. İlla beni konuşturmayacaksın değil mi Efe? <laughs> Dur kankam bir konuşayım, bekle. Şimdi ee, konumuza gelirsek arkadaşlar. Ben e, yeni oyun çıkmıştı Marvel Rivals diye. Onu çektim, attım. E, maalesef ki izlenmeler tutmadı. Olsun, canımız sağ olsun. Yani e, tekrardan Wolf Team'e geldik. Zaten Wolf Team'i bırakmamıştık arkadaşlar. Şöyle bir konuşmak istedim. E, ben başka videolar da atacağım. Başka oyunlar falan da oynayacağım. E, bu arada Efe'ye de selam olsun. Paşanız. E, Kanlı Selim kardeşimize de selam olsun. Şimdi konumuz bu arkadaşlar. Yani ben başka oyun e, videolar atmayı çok istiyorum ama bir türlü atamıyorum arkadaşlar. Çünkü e, o kadar emek veriyorum ve izlenmeleri çok kötü. E, Wolfteam kanalı olduğumu biliyorum. Yani Wolf Team'den başka videolar attığım zaman e, YouTube önermiyor. Keşfete düşürmüyor. Onu da biliyorum ama ah be. Kanlı Sim kardeşimizle tokatlaştık orada. Böyle en güçlü, yani Wolf Team'in şu an en güçlü kurtlarından biriyle oynuyorum. Oğlum sen nasıl tek yemedin lan? Hayır. Ah be oğlum bir durun da konuşalım. Neyse arkadaşlar, yani e, böyle bir söylemek istedim. Şöyle oyunumuza odaklanabilirsek. Oğlum hainlik yapmayın lan. İlla şöyle mi yapayım yani? İkinizi birden mi alayım illa? Neyse. <laughs> Sinirlenmeyelim arkadaşlar. Yani bugün e, şöyle huzurumuz kaçmasın. Güzel bir video düşünüyorum. Bu videomuz güzel olsun.
Bak orada yapacağım hiçbir şey yok. Kaçamadım da. Enter bug'u falan da kullanmıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Lan gelmiş. Ah be, hiç geleceğini düşünmemiştim. Sıkıntı yok abi. on dört kill almışız lan. Oo, mükemmel kill. Oradan bir kaçmam lazım benim. Oradan benim kaçayım bir dakika. Kankam sen beni görmedin galiba. Yani dediğim gibi arkadaşlar, durum bu şekilde. O topu yemezler. Onu atacağını biliyordum ama takla atmadım bilerek. Efem ne yapıyorsun ya? Ah be. Kankam. Güzel kill oldum bana. Tamamdır, sen de gittin. Yani arkadaşlar ben başka e, video atmayı istiyorum. Yani mutlaka bu e, konumuzu yani sizle e, paylaşmak istedim. Siz de bana e, gerektiğiniz şeyleri söylerseniz arkadaşlar. Ah be. Mutlaka siz de yorumlara yazın arkadaşlar. Bütün yorumlarınızı okuyacağım tek tek. Yani benim için çok değerli. İlk killimizi aldık. Oo, kafaya vurdum lan. Ah be, orada vuramadım. Bugün yani böyle karambole video atacağım arkadaşlar. Sen de yat aşağı. Böyle yat aşağı falan diyorum arkadaşlar. Umarım kızmıyorsunuzdur. Lan Efe gelecek. Aa, bari en azından iyi iyi, sıkıntı yok. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, ben başka oyunların videosunu çekmek istiyorum. Yani siz yani bana destek veriyorsunuz bu Wolfteam platformunda. Yani onu da çok iyi biliyorum arkadaşlar. Ah be, adam var ya orada çok kötü vurdu beni. Bu arada arkadaşlar ben başka oyunlar oynadığım için yani bayağı şu an kurt oynamayı unutmuşum. Oy.
Kankam şöyle çok güzel yedin ya. Kanlısıyım. Sana buradan selam olsun yani. Aa, fake yedik. Ah be. O kafa vuruşu güzeldi. Bak o kafa vuruşunu beğendim. Efe, hain Efe. Gel buraya Efe. Oy, üçlü dörtlü kombolar yapıyoruz. Neler yapıyorum lan ben? Ah be, beşli attım lan, daha ne yapayım ben? Çok iyi, çok iyi, güzel. Şöyle bir fantazi yapayım mı? Efe. Hain Efe. Ya abi bak, dalmıyorsun orada, bekliyorsun ya. Ben mi dalayım illa? Aynen. Açay kardeşimiz bu arada haklı. Hep biz rushlıyoruz ya. Ah be, ne oldu lan orada? Abi oyun güzel sardı. Lan bu bizden değilmiş. Ah be, bak biri de hainlik yapıp arkadan geliyormuş ya. Efe, sende lag mı var kanka? Lag var galiba sende. Kaç abi oradan. Güzel kaçtık. Kaç abi oradan, kaç, geliyor. Hain. Ah be lan, orada değmez sandım ama değdi taklası. Orada taklası değmemesi lazımdı. Ah be, kaç oğlum oradan ya. kırk bir kill var. Abi yeniliyoruz. Neden yenildik? Oğlum ne oluyor lan? Orada bir uçuyor mu, ışınlanıyor mu? Ne yapıyorsa. Son bir dakika arkadaşlar. Orada kill vermemem lazımdı. Bayağı fark attılar bu arada. <coughs> Uy, güzel. Farkı kapattık. Kapattık.
Yenildik lan. Olsun lan. Basmıyor bak abi, adamlar basmıyor ya. Basarak oynamadığınız sürece biz size bir şey yapamayız. Kanka basmayın, sıkıntı yok. Ya, oyun da böyle olsun. Yani yapacak bir şey yok. Adamlar basmıyor abi. Orada bir tokat attım ama farkı kapattık mı, kapatamadık. Hayır. Ah be. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Umarım keyif almışsınızdır. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlikler olsun efendim.
Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor. Bakıda belə gecələrimiz bol. Qızlar gəzir özünə elita.
I am a Lolita.
Of, bunlar belə belə.